Arkadaşlar, Eflin arabaya bindi. Eflin sür bakalım. Burasından sür bakalım. İkra da burada. İkra, arkadaşlara anlat nasıl anahtar takılıyor.
Arkadaşlar, bakın bu yana için.
Anahtarı tak bakalım.
Anahtar.
Bu tak Eflin anahtarı.
Anne.
Arkadaşlar böyle. Beyza da geldi. Sür Beyza, itikle bakayım. Anahtarı çarp. Anahtarı tak. İkra Nur karışma. Anahtarı tak buraya kızım. Dur Beyza dur, anahtarı taksın. Bekleyin, Eflin anahtarı taksın. Durun. Böyle. Heh.
Eflin ben de.
Hadi bilmiyorum.
Işıklarını da almış. Anne, ışıkları da aldı mı?
Evet, yandı.
Bakın bu.
Evet, hadi sürün geri geri. Bunu böyle yapacaksınız. Hadi çek yukarı. Bu değil, bu anahtar herhalde. Bu değilmiş, buymuş. Hı. Aa. Aa. Eflin bay bay yap Eflin. Buraya, burada sürün.